Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, takip ve beğenileriniz için öncelikle teşekkür ediyorum ve kanalımıza hala abone olmayan takipçilerimizin, istekçilerimizin kanalımıza abone olmasını rica ediyorum. YouTube'a İleri Yorum yazıyorsunuz, çıkan sayfaya abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Bu kadar. Bağ bahçe istemiyoruz. Kelle koltukta sizler için gazetecilik yapıyoruz. Sizden de sadece kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Bunun için şimdiden teşekkür ediyorum size. Evet, bugünkü konumuz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler. Türkiye'de 1401 tane belediye var. Bunlardan 420 tanesini Cumhuriyet Halk Partisi kazanmış durumda. Son 31 Mart yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi 420 tane belediye kazandı. Bunlardan 14 tanesi Büyükşehir Belediyesi. Bunlardan 21 tanesi il belediyesi. Büyükşehir olmayıp il olan belediyeler. Bakın 337 tane ilçe belediyesini elinde bulunduruyor Cumhuriyet Halk Partisi. 48 tane beldede Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazandı. 48 tane de beldeyi, belde belediyesini elinde bulunduruyor. Bunun toplamı 420 belediye ediyor. 420 belediye. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi neredeyse 40 yıldan bu yana elde edemediği bir oy oranını elde etti son yerel seçimlerde ve uzunca bir aradan sonra ilk defa birinci parti konumuna geçti. Fakat yerini yadırgamış olmalı ki yanlışları üstü üstüne yapmaya başladı. Ne oldu hatırlayın. Önce İstanbul'daki o büyük büyük ilçelerin belediyelerine yolsuzluk, hırsızlık ve terör örgütü operasyonları yapıldı. Esenyurt, Beylikdüzü, Beykoz, Beşiktaş, Gazi Osman Paşa, Şişli, bu belediyeler yolsuzluk soruşturmasına tabi tutuldu. Terör soruşturmasına tabi tutulanlar var ve belediye başkanları tutuklandı. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin güya Cumhurbaşkanı adayı. O da tutuklandı. Yolsuzluktan. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli siyasi aktörlerinden birisi kendisi. Özgür Özel'den çok daha iyi bir fiyakaya, çok daha iyi bir siyasi karizmaya sahip birisi. Ülkeye Cumhurbaşkanı olma ihtimali çok yüksekti. Fakat Adı yolsuzluğa, hırsızlığa karıştı ve tutuklandı. Sonra devam etti. Avcılar, Seyhan, Ceyhan, Adana belediyeleri. Bakın geçtiğimiz hafta Manavgat Belediye Başkanı tutuklandı. Manavgat Belediye Başkan Yardımcısı tutuklandı. Geleceğim oraya. Ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklandı. Adıyaman Belediye Başkanı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Şu an ben bu yayını yaparken yine CHP'li Şile Belediye Başkanı gözaltında. Büyük bir ihtimalle tutuklanacak. Bakın 14 tane Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı tutuklandı ve cezaevine kondu. Şimdi sıradakiler var deniliyor. Bilemiyoruz. Yargının işi, İçişleri Bakanlığı'nın meselesi. Fakat bizim bu konuyla alakalı esasen değerlendirme yapma gereğini duymamızın sebebi Cumhuriyet Halk Partililerin bu konuya nasıl yaklaştığıyla alakalı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bana göre basiretsiz, oturduğu koltuğun hakkını veremeyen, siyasetten anlamayan, politika üretemeyen birisi. Benim fikrim, şahsi düşüncem. Beğenenler olabilir, saygı duyarım. Özgür Özel daha 3-5 gün önce bir açıklama yaptı. Manavgat Belediye Başkan Yardımcısı. Neydi ismi? Mehmet Engin Tüter. Belediye Başkan Yardımcısı. Belediye binasının içinde baklava kutusunda euro yakalattı kardeşim. Euro. 110 bin euro. Emniyetten ekipler bizzat belediye başkan yardımcısı Tüter'in odasına girdi. Bir şişe viski, viskinin altında bir baklava kutusu, bir çantada ve baklava kutusunun içinde balya balya, deste deste eurolar. Daha önce de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayıyla alakalı bir para görüntüsü ortaya çıkmıştı. Özgür Özel'in de zaten bu paraları partili delegelere yedirerek genel başkan seçildiği yönünde iddialar ortaya atılmıştı. Ve bununla alakalı mutlak butlan kavramı ortaya çıkmıştı. Hatırlayın. Şimdi dönelim Manavgat'a. Manavgat'ta belediye başkan yardımcısı baklava kutusunun içinde balya balya euroları yakalattı.
Emniyet ekipleri gidip bizzat odasında kendisinin huzurunda kendisine açtırıyor çantaları, kutuları ve parayı ele geçiriyor. Neyin parası bu? Allah Allah diyor ya, bu nedir? Ben de bilmiyorum diyor. Kim getirdi bunu buraya? Sonra çıktı bu arkadaş, itirafçı oldu. Evet, emniyetteki ifadesi ortaya çıktı. İtirafçı oldu. Bu para bir komisyon parasıydı diyor. Ben belediye başkan yardımcısı olarak buna aracılık ettim diyor. İtirafçı oldu. Cezaevine girmekten kurtulmak için itirafçı oldu. Nitekim tutuklandı. Bakın 14 tane Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanının yanı sıra ya belediye başkan yardımcıları tutuklanıyor. Belediye başkanlarının şoförleri tutuklanıyor. Danışmanları tutuklanıyor. Farklı birimlerin müdürleri tutuklanıyor. Belediyelerle işler yapan dışarıdan isimler tutuklanıyor. Ya belediye başkan yardımcısının şoförü tutuklanıyor ya şoförü. Neler yapıyorsunuz siz acaba? Bu vatandaş size böyle hırsızlıklar, böyle yolsuzluklar yapın diye mi oy verdi? Cumhuriyet Halk Partisi'ne 420 tane belediyenin yönetimini vatandaş siz hırsızlık yapasınız diye mi teslim etti? Özgür Özel, Manavgat Belediye Başkan Yardımcısının odasında çıkan o baklava kutusundaki eurolarla alakalı konuşurken şöyle diyor. İzledim görüntüleri. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Eğer diyor rüşvet aldıysa, eğer yolsuzluk yaptıysa Allah diyor onun bin türlü cezasını versin. <laughs> Ya bu mudur senin ürettiğin politika Özgür Özel? Sen bu olaya ancak bunu demekle mi yetiniyorsun? Senin hangi belediyede kimleri aday gösterdiğini vatandaş biliyor da sen bilmiyor musun? Bu isimleri en başında neden aday gösterdin? Hadi aday gösterdin. Neden parti içi bir mekanizma kurup da belediyeleri en azından senin siyasi partine mensup üye olmaları dolayısıyla neden denetlemedin? Neden bunları bir toplayıp da kardeşim Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinde hırsızlık olmaz, yolsuzluk olmaz, olmamalı. Neden demedin? Niye tembihlemedin partililerini? Bakın senin partili belediye başkanların Tutuklanıyor yolsuzluktan, hırsızlıktan. Sonra bir kısmı itirafçı oluyor. Bir kısmı ortaya farklı şeyler atıyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu şartlarda yeniden girdiği ilk seçimde vatandaştan oy alabilecek mi? Sandıktan çıkabilecek mi? Başından aşağı kaynar sular döküldü. Allah onun bin türlü cezasını versin. Bu mudur olay? Sen kendine güvenmiyor musun Özgür Özel? Diyemiyor musun ya benim partilimden hırsız olmaz, benim partilim yolsuzluk yapmaz, bizim elimizde bulundurduğumuz belediyelerde hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet olmaz, terörle bağlantılı kimseyi bulamazsınız bizden. Niye diyemiyorsun? Niye çıkıp bu konuda bir açıklama yapamıyorsun? Başından aşağı kaynar sular döküldü. Allah onun cezasını versin. Ne güzel. Kurtuldun, sıyrıldın, tertemiz oldun değil mi? Öyle değil o iş. Vatandaş bunun hesabını sorar. Gelelim Cumhuriyet Halk Partili isimlerin yorumlarına. Efendim, Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik sadece soruşturmalar yürütülüyor, operasyonlar düzenleniyor. AK Partili belediyeler çalmıyor mu? Bunlar hırsızlık yapmıyor mu? Hırsızlığı yapan sadece CHP'li belediyeler mi ki? CHP'li belediyelere sadece operasyonlar yapılıyor ve sadece CHP'li belediye başkanları tutuklanıp cezaevine konuluyor. Yorum mudur bu? Soru mudur bu? Gerekçe midir bu? Bu şu anlama gelmez mi? AK Partili belediye başkanları çalıyor. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları da çalsın o zaman. Onların da hakkıdır demek anlamına gelmez mi bu? Doğru bakış açısı bu mudur? Şunu demek gerekmez mi? AK Partili, MHP'li, CHP'li, HDP'li hangi belediye olursa olsun belediye başkanı çalmamalı. Ya siz Cumhuriyet Halk Partilisiniz ya. Siz demokratsınız ya. Söze geldiği zaman Atatürk'ün kurduğu partinin neferlerisiniz. O partide siyaset yapıyorsunuz. Sonra bu yaptığınız siyasi mekanizmayı atlayıp belediye yönetiyorsunuz. Ülke yönetmeye talipsiniz. Hırsızlık, yolsuzluk size yakışıyor mu ki? Yaptığınız hırsızlıkları ve yolsuzlukları AK Parti'de yapıyor diye geçiştirmeye çalışıyorsunuz. Varsa elinizde bir doneniz, bir bilginiz, AK Partili belediyelerinde hırsızlık yaptığına, yolsuzluk yaptığına inanıyorsanız, böyle bir iddianız varsa, elinizde bir doneniz, belgeniz varsa koyun ortaya, suç duyurusunda bulunun. Onlar hakkında da soruşturma başlatılsın.
Hem uçmayı bilmiyorsunuz, iktidar değilsiniz. Hem dönüyorsunuz, yolsuzluk, hırsızlık yapıyorsunuz. Bakın ben Cumhuriyet Halk Partili tutuklanan belediye başkanları hakkında, birçoğu hakkında özellikle bir haksızlık olduğunu düşünmüyorum. Onlara bir haksızlık yapıldığını çok da fazla düşünmüyorum. Yargı ortaya koyacak, ondan sonra daha sağlıklı değerlendirmeler yapacağız. Ama bakın bir müteahhit var, İhsan Aktaş ismi. İtirafçı oldu. Birçok belediyeden diyor ihale aldım. Aldığım ihaleleri diyor 3 milyonken bana 17 milyona verdiler. 20 milyonken bana 7 milyona verdiler. Yükseğine düşüğüne falancaya rüşvet verdim diyor. Falancayla birlikte yolsuzluk yaptım diyor. Belediye başkanlarının isimlerini, belediye başkan yardımcılarının isimlerini söylüyor. Bu operasyonlar bu kapsamda yapılıyor. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı, Antalya'nın belediye başkanı kendiliğinden öylesine iş olsun diye operasyon yapılıp da tutuklanmadı ki. Manavgat'ta belediye başkan yardımcısının odasında bizzat kutunun içinde balya balya eurolar yakalandı. Bunun var mıdır bir açıklaması? Açıklaması AK Partili belediye başkanları da yapıyor. Biz de CHP'li belediye başkanları olarak yapıyoruz mudur? Bu mudur bunun açıklaması? Böyle bir mantık, böyle bir bakış açısı olabilir mi? Bir müteahhit itirafçı oluyor. Hangi belediyede nasıl yolsuzluklara imza atılmışsa çıkıp kendisinin de içinde olduğu bu yolsuzlukları anlatıyor. Ne diyeceksiniz buna? Doğru bakış açısına sahip değilsek doğru değerlendirme yapamayız. Bir yerde bir hırsız varsa, bir yerde bir yolsuz varsa bunun AK Partili ya da CHP'li olup olmadığına bizler bakmayız. Bizler sade vatandaşlarız. Mesleğimiz de gazetecilik. Ne vatandaş penceresinden ne de gazetecilik penceresinden hırsızlığı, yolsuzluğu, efendim AK Parti'ye neden operasyon yapılmıyor da CHP'ye yapılıyor? Efendim AK Parti iktidarda olduğu için CHP'li belediyelere yükleniyor diye yorumlayamayız, değerlendiremeyiz. Bizim işimiz doğruyu doğru şekilde değerlendirmeye çalışmak. Bizim bakış açımız bu. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin eridiğini görüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin halk tabanında erim erim eridiğini ve bitmeye yönelik, Özgür Özel'in partiyi bitirmeye yönelik sanki bir faaliyeti varmış gibi, sanki bir çabası varmış gibi geliyor bana. Kendisini son derece başarısız buluyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin de yaptığı yolsuzluğu, hırsızlığı AK Partili belediyelerle kendilerini kıyaslayarak kapatamayacaklarını biliyorum. Bu konuyla alakalı da söyleyeceklerimiz bundan ibaret. Kalın sağlıcakla.